S.
Sorun. S O R U N.
Gelsin.
Sanat değil mi? Sanat. S A N A T.
Deneyelim.
Aa.
Sinir.
Sinir. S I N I R.
Sinir yardım eder mi?
Ay, ne yapacağız?
Seyir.
Seyir. S E Y I R.
Seyir güzel bir deneme. Şimdi son hakkımız.
Sehir.
Sehir. H olan mı?
H.
Emin misin?
Sehir.
Sehir. S E H I R.
Seyir mi o? Butonlar aktif. Duygu Çağrı.
Seyir. S E Y I R.
Söyledi ya.
Seyir denmişti Çağrı.
Sedir dedi.
Eyvah.
Sedir.
Seyir bir kere daha geliyor ama olamayacak. Basalım butonumuza Gamze.
Sedir. S E D I R.
Bana da öyle geliyor. Sedir midir?
Ben de onu diyecektim.
Ha.
Neden olmasın?